Merhaba. Şimdi hep birlikte T sesiyle ilgili metnimizi okuma çalışması yapacağız. Önce metnimizi yavaş yavaş okuyalım. Siz de yüksek sesle tekrar edin. Et, et, tat, tat, na, ne, nane, tat, tat, a, ta, ata, et, tat, tat, ata, ata, na, ne, nane, tat, tat, ete, ete, na, ne, nane, at, ata, ata, ete, ete, nane, nane, at. Şimdi biraz daha hızlı okuyalım. Gösterdiğim kelimeyi benden önce okumaya çalışın. Et, tat, nane, tat, ata, et, tat, ata, nane, tat, ete, nane, at, ata, ete, nane, at. Gösterdiğim kelimeleri benden önce okuyana kadar videoyu tekrar tekrar izleyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.